Hangi hediyeden istersin? Aferin sana. Başka hediye istiyor musun?
Başka broşür verebiliriz. Kalem verelim.
Başka ne istiyorsun?
Kalem verelim mi?
Kalem ister misin? Al bir tane kalem verelim sana. Güzel bir kalem. Evet, şimdi geldik kırmızı düdük.
Arama.
Bunu da güzelce boyuyorsun evde, tamam mı? Sıkıntı yok. Tamam, teşekkür ederiz Ertuğrul.
Kalem de ver. Gel gel. Ne varsa vereceğiz sana. Gel. Boş geçmeyelim. Göksu. Bak kalem.
E, trafik haftası münasebetiyle İl Jandarma Komutanlığımızla müşterek olarak e, A V M'de bir trafik standı açtık. Amaç e, vatandaşlarımızın, sürücülerimizin trafik kurallarına dikkatini çekmek. E, birinci derecede üzerinde durduğumuz konu e, hız ve emniyet kemeri, e, kırmızı ışık ihlali. Bu üç unsur e, maalesef trafik kazalarında başta gidiyor sebep olarak. E, sürücülerimiz bu üç unsura e, azami derecede dikkat ederlerse inanıyoruz ki meydana gelen trafik kazalarındaki ölüm oranı e, en aza e, inecektir. Ayrıca e, motosiklet kullanan sürücülerimize de burada e, kask e, dağıttık birkaç tane. E, motosiklet sürücülerimize de kask kullanımına dikkat etmelerini istiyoruz. Kask kullanımı çok önemli çünkü herhangi bir e, kazada başlarını e, herhangi bir tarafa çarpıldığı, e, çarptıkları zaman yaralamalı veya ölümlü kaza meydana gelebiliyor. E, bunlar e, birinci derecede dikkat edilmesi gereken hususlar. E, İnşallah bundan sonraki süreçte bu etkinliğimizin de katkısıyla daha dikkatli sürücüler bekliyoruz trafikte.
Ee, öncelikle bu trafik haftasında İçişleri Bakanlığımızın himayelerinde bu gerçekleştirdiğimiz etkinliğe katılan tüm vatandaşlarımızı ve çocuklarımızı sevgiyle kucaklıyoruz. Kırsal bölgede e, özellikle e, traktörler, traktörlerin kasalarındaki reflektörlerin tam olması konusunu e, hem biz dikkat ediyoruz hem de yol kullanıcılarının dikkat etmesini istiyoruz. Ee, biraz önce Sayın Müdürümüz de söyledi. Burada hayatla yarışılmaz mottosu var. Gerçekten hayatla yarışılmaz. Eğer sevdiklerimize e, sağ salim ulaşmak istiyorsak bu kurallara öncelikli olarak yol kullanıcılarının uyması gerekmektedir. Ben bu vesileyle bütün Kahramanmaraş e, halkına da selamlarımızı göndermiş oluyoruz. Teşekkür ederiz.